Evet, ne yaptınız bu soruyu? Var mı cevap? Bu soruyu, üçüncü soruyu yapıyoruz. Ne buldun Kaan?
Hocam bulamadım ya.
Selim? Şükriye?
Hocam ben de
Tamam, yapalım. Bakın, karşılaştırmasında yıldız yerine yazılabilecek doğal sayı değerlerinin toplamı nedir? Şimdi bu tip sorularda payda eşitlemesini yapacaksınız. Payda eşitlemesini gördünüz mü okulda? Bu 3'ü 2 ile çarpman lazım.
Evet gördüm.
2'yi 3 ile çarpman lazım. Pay ve paydayı. Şurası ne yaptı? 21 bölü 6. Şurası ne yaptı? 17 ile 2'yi çarp 34 bölü 3 ile de 2'yi çarp 6. Tamam mıyız? Yani bu demek oluyor ki burası 21 ile 34 arasında olmalı. Değil mi? Şimdi ama şöyle bir şey var. Burada 21 ile 34 arasında olacak. Payda da 6 olacak. Doğal sayılar diyor. O zaman şöyle de yapabilirsin sen burada. Şimdi 22, 23, 24 tek tek sayarsın ama bunu daha kısa yoldan şöyle de yaparsın. İstersen uzun yoldan yap böyle. 22 6'ya bölünmez. 23 6'ya bölünmez. 24 6'ya bölünür. 24 6'ya böl 4. 4 olabilir. 25 6'ya bölünmez. Şöyle yap. 24 6'ya bölündü ya. Bak. Püf nokta söylüyorum size. 24'ü 6'ya böldüm. Kaçar kaçar artıyor? 6'şar 6'şar. 6 daha ekle 24'e 30. 30 bölü 6 5 yapar. 36 olsa 34'ü geçer. Olmaz. O zaman 4 ve 5 olur. Anladınız mı? 4 ve 5 topla 9.
Evet.
Ya da şöyle yaparsınız. 7'yi 2'ye böl. 7'yi bir köşede 2'ye böl. 3. 3 kere 2 6. Çıkar 1. Virgül at buraya. Buraya da bir 0 at. Onun içinde 2 5 kere var, 3,5. Burası 3,5 yaptı. 3'ü biraz geçiyor. 17'nin içinde 3 kaç kere var? 5 kere var. 5'i biraz geçiyor. 5 virgül x. 3'ten büyük kim var? 4 var.
Bir de 5 var. 17 bölü 3 5'i zaten geçiyor. Onu etkilemez. Burada da zaten bulduk 4 ve 5 diye. 4 ile 5'i topla 9. Her iki yolda anladınız mı?
Evet.
Var mı anlamayan?
Yok hocam.
Yok.
Yok.
Tamam, bir soru daha bakalım. Şimdi şunu biliyorsunuz değil mi? Genişletmeyi. Yani 1 bölü 5 şuraya ne yazılır?
Evet.
Bölü 20. Nasıl yapıyoruz? 5'in 4 katı 20 ise paydaki 1'in de 4 katı olacak. 4. 2'nin 6 katı 3'ün de 6 katı olacak. 18. 6'nın 3 katı yani ya da 18'i 3'e böl 6. O zaman 30'u da 3'e böl 10. Tamam mıyız? Anladık mı burayı? Geldiniz mi? Bunu gördünüz değil mi okulda?
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi bir soru tipi vardı. Ona bakalım. Şunlarda vardı. Var mıydı? Bir bakayım da bir. Şurada bir soru yapabiliriz. 7. 7. soru yapalım. Evet, cevaplar gelsin.
Şimdi 1 bölü 2'ye denk diyor. 1'in kaç bu? 8 katı. 8 kat. O zaman aşağıdaki 2'nin de 8 katı 16 olacak. Hangi sayıyı 4'te toplayınca 16 olur? 16'dan 4'ü çıkararak 12. Yazdım, üçgen 12 buldum. Şimdi kesri 1'e denk gelmeli. Payda da 8 var. Yukarıda da 8 olmalı ki 8 bölü 8 1 olsun. Hangi sayıdan 2'yi çıkarınca 8 olur? 10'u. O zaman şuradaki yuvarlak da 10 olur. 12'yi 2'ye böl 6. 10'u 2'ye böl 5. Cevap ne olur? B olur. Evet. Var mı anlamayan?
Yok hocam.
Hocam.
Evet. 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 Dinliyorum. Nereye anlamadım? Anladık mı herkes? Tamam mıyız?
Evet.
Tamam hocam. Evet.
Şimdi problemlerde nasılız? Yapayım bir tane. Bir otobüs gidici 450 kilometrelik yolun 5 bölü 9'unu gitmiş ve mola vermiş. Buna göre otobüs gidecek kaç kilometre yol kalmıştır? Nasıl yapıyoruz? 450'yi 9'a bölüyorum. 50 paydaya bölüyorum. Paydaki 5 ile çarpıyorum. 250. 250 gitmiş. 450 idi tamamı. Çıkarırım. 200. Tamam mıyız?
Tamam.
Evet.
Hocam,
Evet.
öğretmenim.
Evet. Dinliyorum.
Direkt 9 bölü 4 de yapabilir miyiz?
Evet. Güzel bir yöntem. Onu da ikinci yöntem olarak söyleyecektim. Şimdi şöyle düşünün. Arkadaşınız şunu söylüyor. 5 bölü 9 gitmiş. Tamamı kaçtı? Bir bütün. 9 bölü 9. Tamamı 9 bölü 9. 9 bölü 9'dan 5 bölü 9'u çıkar. 4 bölü 9. Bu nedir? Kalan. 9 bölü 9'dan 5 bölü 9 çıkardık. 4 bölü 9'da kalan yol bulunur doğrudan. 450'yi 9'a böl 50, 4 ile çarp 200. Evet, ikinci soruda ne yapacağız? İkinci soruyla bir uğraşın.
Evet, gelsin cevaplar ikinci soru için. Evet. Bakalım. Evet, Selim cevap vermiş. Evet Kaan.
Attım hocam.
Tamam. Şükriye sen ne diyorsun?
Hocam ben yapamadım.
Tamam, gel yapalım. Bak. Şöyle yapıyoruz bakın. Şimdi 90 sorusunu çözerek ödevin 3'te 5'ini tamamlamıştır. Ödevin tamamı nedir? Bak. 90 sorusunu çözerek ödevin. Yani şimdi kutu modeliyle açıklayayım size. Şöyle bir 5 tane kutu yapın. Çünkü payda 5 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şu 5'te 3 kutu 90'mış. Şimdi 3 kutu 90 ise bir kutu nedir? 30'dur. Şurası 30. Şurası 30. Şurası 30. Hepsi 30. O zaman şu ikisi ne olur? 60 olur. 90 çözdü. Geriye 60 kalmıştı. 96, 60, 150 yapar. Ya da ne yaparsın? 5 tane kutu var. 5 kutuyla 30'u çarparsın. Bunun püf noktası nedir? Şöyle özetleyelim. Şimdi 90'ın 3 bölü 5'i deseydi 90'ı 5'e bölüp 3 ile çarpardım.
Ama burada diyor ki 3 bölü 5'ini tamamlamış. Yani 5'te 3'ü 90 ise tamamı nedir? Tamamı. Tamamı sorularında paydaya değil paya bölüp paydayla çarpıyoruz. Anladın mı Şükriye?
Anladım hocam.
Bak kafana yatmayan yer varsa sor.
Yok hocam.
Biz buna kutu modeli diyoruz. Bak üçüncü soruyu da yapın. Hadi tam pekişsin. Şimdi 3, 4'te 3'ünü harcamış. Geriye 60 TL'si kalmış. 4 tane kutu seçin. 3'ünü harcasın, geriye de 60 kalsın. Size püf noktayı söyledim. Evet hadi. Yapıyoruz. Geldi mi cevaplar?
Hocam ben attım.
Tamam. Şimdi 4 tane kutu çizeceğiz. Çünkü 4 parça. Bunun 3'ü harcamış. Geriye bir kutu kalır. Bu da 60. Tüm kutular eşit. Değil mi? Hepsini 60 yazarsan ne olur? 6 çarpı 4'ten 240 TL yapar. Anladınız mı? Çünkü 4'te 3'ünü harcamış.
Anladım.
Tamamı 4'te 4'tü. Bakın tamamı 4'te 4. 3 bölü 4'ünü harcarsa geriye 1 bölü 4'ü kalır. Bak geriye. Yani bu 1 bölü 4 demek. 1 bölü 4'ü 60 ise tamamı ne olur? 60'ı 1'e bölüp 4 ile çarparsın 240. Bu da nedir? İkinci yoldur.